Olsa vay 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 dünya, bir mezar bir taşım var. Vay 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 dünya, bir mezar bir taşım var. Vay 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 dünya.
Ne kadar küçük gelir bana. Halbuki neler, kimler yaşadık ya. Hay be. Ölüm gördü bu ev. Düğün gördü bu ev. Hasta gördü bu ev. Acı gördü bu ev. Babaannem girdi. Aman güzelliğe bak. Hele gel aynı dayısı. <laughs> Şimdi babaanneme bir şey olur mu? Hemen gelir oradan vurur. Ta siz, siz de o güzelliği ne arıyor annesi? <laughs> Maddeyle hava yer değiştirir. Bizde gram hava yok. Ne olur? Hemen öyle doktor şimdikiler gibi. Aman Allah çocuğu doktora götür. Aman Allah çocuğu bilmem şey özele götür. Aman olmadı Ankara'ya götür. Ne? Eskiden mahallede ne vardı? Ezel. Hasta düştüm. İlaç tabip bulamadım. Gün oldu, çakallar kestiler yolumu, yediler kolumu, budumu. Kırk kat yabancıya dedim de bir sene diyemedim. Önce arkalarını dönüyorlar. Halbuki camlar var orada senin. E tabi biz de böyle e, arabesk filmleriyle yetişen bir gençlik olarak e, kız sevmeden olur mu? Kız sever. Evet. Severdik. Biz arkada donmuşuz, titriyoruz. Siz kahve edin, ben gelirim. Ola ki kıza biri yanaşa. Oldu ya saat on. E, bir dakika baksana lan. Ne? Bir de şey şive değiştiği gibi konuşma da değil. Sana kıza ne karışıyordun? Sır vardı. Ne? Oy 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 oy. Ondan sonra düğün gelir. Düğünde de türkülerimiz vardır ama her düğünde kara kızın yeri ayrıdır. Mesela düğün köydeyse burna verilir. Davul zurnayı. Kara kız kurbanın olayım, demide heyranın olayım. Eğer düğün şehirde bir düğün salonundaysa kara kız biraz kibarlaşır. Kara kız kurbanın olayım, demide. Çok güzel meyveleri var yani. O alışkanlıkla böyle yukarı doğru oynarlar. Kara kız kurbanın olayım, demide heyranın. Ve mahallelerin önünde tüneller açar, yola kavuşurduk. Aynı mahalledeydik. Zengini, fakiri, esnafı, yoksulu bir arada birliktik toprak damlarda omuz omuz.
Çok sevdiğim Erzurum. Olur kaderime boyun büktüm, gidirem hey.
Oldu, hepinizden özür diliyorum. Benim çocuğunuz gibi düşünün, bağınıza bakın. Teknik hatalarımız oldu, onun için hepinizden özür diliyorum.
Hepinize iyi akşamlar. Bayramınızı tekrar tebrik ediyorum.
Ben e, çok emek veren var, arkadaşlarım var, dostlarım var, sponsorlarım var. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. En başta sizlere teşekkür ediyorum. Bu salonu dolduran Erzurum'a teşekkür ediyorum. Çünkü siz varsanız biz varız. Başka türlü ne alır ki? Çok sağ olun.